Kamera niye böyle bok gibi gösteriyor anlamadım ki. Uçe gibi çıktık anasını satayım. Neyse. İdare edeceksiniz. Zaten çirkindim. <laughs> Şu anda gerçek yüzüm ortaya çıktı. yüz iki tane filtre kullanıyordum önceki kameralarda. Bu gerçek yüzümü göstermeye başladı. Efendim. Oynayamazsın dediler. Kontra'ya girdiğinde eğer tek başına oynarsan seni delik deşik ederler dediler. Yapamazsın dediler. Hatta Konami bile bana kodunu gönderdi. Dedi ki sıkıyorsa oyna dedi. O bile iddialaştı benden. Ama ben intikamımı alacağım. Çocukluğumda kabuslarıma giren Kontra'dan bugün intikamımı alacağım. Her zaman yenildim. Hep öldüm. Ama bugün ölmeyeceğim. Ne diyor? Normal varmış, hard varmış, easy varmış. Normalde girelim. Danger level, health meter. Ee, tamam. Bu kaybolduğun zaman ölüyormuşuz. <laughs> Aman ne güzel. Karakter seç diyor. Bill Rizer ve Lance Bean. Biz normal sıradan böyle Amerikan tipli bir paralı askerle oynayalım abi. Ready mi diyor? Evet, ready. Bakalım nasılmış. Millet de abartıyor. Yok zordu bilmem neydi. Hikayesini geçeceğim bu arada. Şu anda benim için hikaye önemli değil. Ki hele ki Contra için. O yüzden kusura bakmayın, hikayeyi geçmek zorundayım. Ama şu introyu bir izleyelim bari. Burada gizemli bir nesne var. Evet. Bir şeyden dolayı tepki alıyor. Oo, uzak diyarlardan. Şey değil mi lan o Mortal Kombat'taki Kızılderili vardı ya, adını unuttum. Nasıl unuturum ya? Mortal Kombat hayranıyım ki adamın adını unuttum. Ha, Nightwolf. Nightwolf saldırı yapıyor abi adaya. İşte paralı askerler geliyor. Oo, grafikler güzelmiş. altı ay sonra geliyorlar anca. Ben skip yapıyorum buraları. Direkt oyuna geçeceğim çünkü. Oo, grafikler güzel yalnız.
Take a moment to practice movement, jumping, and shooting.
Oğlum üçgene şey mi konulur lan?
Doyle tells me all Contras can jump a second time in midair or dash horizontally.
Manyak mısınız? Oo, bence çok basit oyun.
Simply incredible.
Bunun neyi zor onu anlamadım.
You can aim with more precision by holding down aiming.
Ay! Bak bak taşın arkasına saklanmış şerefsiz. Oğlum silah milah yok mu lan?
Henriksen here.
Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Çok az kaldı.
We've accessed the weapon delivery network and will be sending supply drops.
Öyle bir öğreneceğim ki bir defa bile bana vuramayacaklar. Sonunda Contra'dan intikamımı alacağım.
Shoot a weapon pod to release its gun.
Bu ne? Ay, flamethrower verdi.
Experiment with a variety of weapon types.
Ha bak yukarıdan değiştirebiliyormuşuz. Sen bana pompalıyı ver bebeğim. Bu ne? Oo, tutunma yeri. Çok artistik lan.
Yeah.
Oha o ne lan? Ya oğlum sen kimsin benim karşımda duruyorsun lan? Oo baksana üç boyutlu. Nasıl da dönüyor kamera. Oo düşman sandım lan onu. Ay onu verme verme. Bunu ver.
What the hell?
Bu ne?
Our chopper's taken enemy fire.
Uf.
It's going down.
Şey lan roket bu. Helikopter geldi. Vay. Tam bir Hollywood standardında aksiyon sahnesi.
That's strike one. It's all three by my count.
Ne diyor? Sol tarafta üç canımız varmış. İlk canımızı da harcamışız zaten.
You hold a primary and secondary weapon.
Bir tane kalmış.
Swap between them strategically.
Oğlum bu çok yakın ateş ediyor lan. Hiçbir şey yaramaz ki bu. Bak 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 bak. Şerefsize. Suyun altına girince dışarıdaki sesler kesiliyor. Güzel yapmışlar onu. Ay ay o ne? Oğlum benim arkamda adam vardı. O nereye gitti? Pislik. <laughs> Oğlum siz kimsiniz lan? Mermiye kafa atıyorum lan ben. Onu ver. Lan vere vere flamethrower mı verdin ya? Bu arada ben niye böyle bok gibi oynuyorum oyunu onu anlamadım. Oho bak bak. Alev var ya. Yakayım bir sigara. Ay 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 ay. Of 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 çok iyi.
Our weapons have a secret overload function. You can sacrifice your active weapon for a powerful attack or strategic effect.
Aa bak Overlord özelliği var mı silahların? Bir dakika. Onu gösterecek şimdi.
Try the overload function now. I'll send a replacement weapon immediately.
Wow.
One more down.
Çok güzeldi bu. Sevdim ha ama silahını imha ediyor. Bu ne? Hah işte bana bu silahı ver. Bak bak nasıl yatmış. O kim lan?
I should have known Contra had arrived when the entire jungle caught fire.
Oo zenci sesi bu ha. Burada bir şey var.
It's been a while, Bill. What are you doing here?
Burada ne yapacağız acaba?
We're here to save your ass.
Oo bak bak bak.
If the E M C was gonna stick its nose in this operation, they could have at least have sent a small army.
Nasıl aksiyon ha?
Looks like the small army couldn't handle it, so here we are.
Kardeş çalış biraz, konuşma.
<laughs> I suppose so. At any rate, stay alert.
Bizim elemanın sesi bir yerden tanıdık geliyor lan.
These guys aren't messing around.
What's the sitrep, Ironside? Where are your guys?
I lost contact while running advanced recon.
Oo, lazer lazer. Üf.
Probably signal jammers or something.
Ama roket takip ediyordu ya.
I'm not worried. Put that in your report.
Neyse.
I'll keep in touch, just in case things get too hot for you Contra.
Şu roket değil mi? Heh.
I heard Stanley's update. Let him worry about the G X R.
Easy peasy.
You two focus on finding the enemy base.
Şu an sanki şey bu e, oyuna şey yazmış gibiyim.
Roger that.
Ne derler ona? Hile yazmış gibi hissediyorum kendime. Silah çok güzel. Ay o ne? Bak arkalı önlü geliyorlar. Oo, müzik de güzelmiş ha. Tabii oyunun başında veriyorsunuz dandik silah. Tabii zor olur. Ya keşke burada kayma özelliği olsaydı. M ne lan? Ay.
Come out, come out.
La alma onu, alma. Heh.
Knock, knock.
Oo, bu ne? Oh my god. Lan lan lan. Allah seni kahretsin. Oğlum. Anlaşıldı. Senin ne bok oldun? Anlaşıldı abi. Hehe. Tam da plan. Lan. Bir tane daha varmış. Ay ay. Abi vurma ne olur. Ay ay bir şey yapıyor. Bak bak şerefsiz. Oo bak bak bak. Ne? Ya yapma ya. Hayır ölemem. Buraya ölmek için gelmedim. Ay ay. Vurma ne olur. E hadi öl artık. <laughs>
Who's next?
Stage completed. altı dakikada yok ettim oğlum sizi. <laughs>
Entry point, um, <clears throat> located.
Lan Nightwolf neredeydin sen?
We clear to proceed, Command?
Neyse buraya geçiyorum abi. Bir de biraz da ikinci bölüme bakalım. Ölene kadar oynarım. Hatta bu ikinci elemana bakayım ya, Nightwolf'a. Onda neler varmış merak ettim.
I could search a lot
Oyun vallahi güzelmiş ha. Bunun sadece tipi falan mı değişiyor? Üf lazer.
machine.
Ya Allah seni kahretmesin. Tam da sevinmiştim lazer aldım diye ya. Üf üf bak tepelerden bir şeyler geliyor ha.
Easy money.
Tam bir aksiyon oyunu ya. İşte benim silahım burada kardeş. Lazer, boş ver lazeri. Sahne geçişleri falan da güzel ha. Oğlum ne oluyor lan? Lanet olsun ki ben çok iyiyim. Bak o Star Wars'taki şey gibi bir tane robot geliyor. Neydi o robotun adı?
No, quick!
Oo bak motorla birlikte şey yapıyor Dodge.
Don't shoot! I'm not one of them.
Ben onlardan değilim diyor. Bana vurma, artık onlardan değilim.
Explain.
Sen çok güçlüsün diyor.
Name is Bradley.
Çok seksi ve güçlüsün diyor.
Just a merc, you know?
O yüzden senin tarafına geçmek istiyorum diyor.
Signed up for some easy money, but these guys are terrorists, man. The other guys were brainwashed or something. They're like freaking zombies.
Bunların beyni falan yıkanmış. Ekonomi çok iyi demiş birileri.
So different.
O yüzden şey yapıyorlarmış.
They locked me up for some weird experiments.
Bize saldırıyorlarmış.
That's why I'm getting out.
Biz de ekonomi kötü diyormuşuz.
Now. So how?
Sebep oymuş yani.
Can you get me off this island? Please?
Your training?
Makarnacıymış bunlar. Zombiymiş.
You might be able to help us.
Makarna yiye yiye zombi olmuşlar.
No way! You don't understand. Someone let me out.
Uuu, flamethrower.
They're trying to kill me! I gotta get out of here.
Uuu. Böyle yapacağım. Piu. Aa bak adamı öldürüyorlar öttü diye.
Sniper?
Evet sniper.
See? Thanks for the help, but I gotta get out of here.
Oğlum ben sana yardım etmedim ki. Ben kendi götümü kollamaya. O ne lan? Abo o ne öyle? Üf bak nasıl kaçtım gördünüz mü iki şey arasında? Yemin ediyorum film gibi oynuyorum şu oyunu ya. Acaba buranın boss'u ne ya? Merak ettim şimdi ha. Ha ne boktan bir silah bu da arkadaş. Heh sen benim silahımı ver. Şerefsizler dandik dandik silahlar veriyor güzel silahtan sonra. Kaçamıyorsun da alıyorsun da onu. Yalnız bu silahların ultileri falan güzel olmuş. Çok sevdim ha. Bayağı güç hasar veriyorlar yani. Oy o ne?
Yani ben roket olmadan bu bölümü imkansızdı yani geçmem. Baksanıza her yerden düşman geliyor. Öldük.
Miss anything?
Ha, silah ver.
Nowhere to
Nice. Oyun biliyor artık benim hangi silahı sevdiğimi. Rocket Launcher. Taramalı tüfek gibi roket atıyor. O ne lan öyle? I am Batman. Ee, basit bu. O ne lan? Ay. Ay bir şey oluyor. Sen roketimi bende tut abi. Başka silah istemiyorum şu an. Ehe. Oğlum sana bir şey olmuyor mu? Yes.
Yes, sir. I won't be long.
Ne oluyor lan?
Your little joyride ends here.
I believe that's the lieutenant.
Ha, zırhı gitti sadece. Hehe. Öğrendim oğlum artık sizin hareketlerinizi. Ay ay. Gül gül. En son güleni göreceksin birazdan. Lan.
Running away?
Hadi canım. Oğlum böyle bir şey beklemiyordum ha. Şu roketin ultisini kullansam mı acaba?
Defeat enough enemies, and the bonus pod indicator will appear below your health bar.
Yeah. Lan?
When you need a weapon, give me a call, and I'll send it right
Yes.
<sighs> We won't get much information out of them now.
Onlardan artık bilgi alamayız diyor. Aa, bu boss değilmiş lan. Dedim lan.
Data center is just ahead.
O ne lan?
Guess the lieutenant was tougher than I thought.
Allah belanızı versin. Batman'deki beyin geldi. Yalnız çok eğlenceli olmuş ha. Acayip hoş. Ay ay bir şey yapacak. Bak yamyam gibi koşuyor şerefsiz. Yok abi oyun. Oyun zor ya. Yani oyun zor. Pardon.
Ben bu oyunu geçemem ya. Zor oyun yapmışlar. Tek başınıza oynayamıyorsunuz. O yüzden biraz benim bitki çayı içmem lazım. Buna hazırlanmam lazım. Yani güç toplamam lazım. Kırlangıç çayı falan. Sabah güneşine karşı boğa boynuzu çorbası içmem lazım. Yoga yapmam lazım. Hazırlanmam lazım. Kendinize iyi bakın efendim. Saçma sapan bir şekilde oynamış olabilirim. Kusuruma bakmayın. Bu bir ilk bakıştı sonuçta. Öyle. Görüşürüz. Konami'ye de selamlar. Bak ilk bölümü geçtim. Ya.